Merhaba sevgili teraziler. Kendinizi bugün çok şanslı hissetmenizi sağlayacak olaylar yaşayabilirsiniz. Her işiniz rast gidebilir ve tüm beklentilerinizin karşılandığını görebilirsiniz. Şans oyunları ve piyango gibi konularda da sürprizler olabilir. Bugün yirmi iki Ocak iki bin on beş Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen Ay günün ilk saatlerinde Venüs'le birleşecek ve ardından boşluğa girecek. Sabah saatlerinde iyimser ve keyifli hissedebiliriz. Sosyal kavramlar ve bayanlarla olan ilişkiler daha verimli olabilir. Öğleden sonra on dört ellide Ay Balık burcuna geçecek. Günün geri kalan kısmında daha içe dönük, derin ve duygusal enerjiler altında olabiliriz. Çevremizdeki kişilere karşı daha duyarlı olmamız, empati yapmamız mümkün. Gece saatlerinde Ay, Balık burcundaki Neptün ve Mars'la kavuştuğunda duygusal hassasiyetimiz ve sezgilerimiz güçlenebilir. Bunun yanı sıra ruhsal dengemiz çok hassas olacağı için aşırı alıngan, melankolik, çaresiz hissetmemiz de mümkün. Enerjimizi sanatsal konulara, manevi ve ruhsal kavramlara yöneltmek yararlı olabilir. Bu gece uykumuz çok derin olabilir ve etkileyici, mesaj verici rüyalar görebiliriz.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz